Bu videoda Alan Wake 2'ye ilk bakış yapacağım. Oyunun kutulu versiyonu indirime girince aldım oyunu. Bayağı bir merak ettiğim bir oyundu. İlk Alan Wake oyununu çünkü beğenmiştim. Oyunun ana hikayesi 15 saat civarındaymış. Text language English, Dialogue language English. Zaten Türkçe yok oyunda. Quality Performance, performans moduna geç. DLC'ler bu arada direkt diskin üzerindeymiş. New Game diyeceğim. Story normal hard. Nightmare açık değil şu an. Story'yi seçeceğim ben herhalde, kolay modu çünkü daha farklı ilk oyuna kıyasla ilk oyunu oynadığımdan beridir de bayağı uzun bir süre geçti.
Back to the beginning.
Evet.
We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer.
En başa geri döndük.
Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story.
Ses gelmiyor bu arada. Ne dediğini kaçırdım bu arada orada. Şeyin sesini ayarlayacağım diye.
In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either.
Bir korku hikayesinde sadece kurbanlar ve de
But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way.
şeyler olur diyor. Çok hızlı geçiyor altyazıları bu arada.
This is not the story I hoped it would be.
Bu olmasını umduğum hikaye değil diyor Alan.
This is not the ending I wanted.
Bu beklediğim, bu istediğim son değildi.
This story will eat us alive.
Bu hikaye bizi canlı canlı yiyecek.
This story is a monster.
Bu hikaye bir canavar. İlk oyunun bittiği yerden mi başlıyor?
And monsters wear many faces.
Ve bu canavarlar da birçok yüze sahipler dedi. İlk oyunun sonu çünkü bayağı bir tuhaf bitmişti yani. Şaşırtıcı bitmişti. Bu ne ya? Karanlık. Kaybolmuş. Bu ne? İhtiyacım var neye? Göster bana diyor, neyi? Bu ne? Bende mi kontrol şu an? Bende gibi. Bakayım. Oyun çok karanlık bu arada. Biraz daha açabilirmişim brightness'ı. Yani yine tuhaf bir hikaye var herhalde ikinci oyunda da. Remedy'nin her oyunu zaten az çok bu şekilde. Farklı farklı hikayelere sahipler. Beni duyabiliyor musun? Ed mi? Karakterin adı Ed mi? Bu kim?
Already gone.
Zaten gitmiş. Kim gitmiş? Allah cezanı. Tamam, bu jump scare'lar ikinci oyunda çok fazlaydı.
Bir yerden sonrasında alışıyorsunuz diyorlardı jump scare'lara. Yani jump scare'larla korkutma ucuz bir yöntem. Daha çok AAA değil de AA korku oyunlarında kullanılan bir tarzdır genelde. Yani koşabiliyor muyum şu an? Evet. Yine Alan'ın suratını görmek istemiyorum bu arada. <laughs> Umarım çıkmaz. Aha çıktı, evet o da. Ve şu gölgelerden bir tane. Oyun kaydediliyor. Buradan mı acaba? Nereden gitmem lazım? Buradan mı? Ya ben kimi kontrol ediyorum onu da bilmiyorum da. İlk oyunun başladığı mekana biraz benziyor. Bunlar kim? Evet, gölgeler. Çok güzel. Oraya gitmem mi lazım? Kaçmam mı lazım? Ne oluyor? Öldüm herhalde. Hunting Season. İlk kupa geldi. Örgüt. Ne örgütü? Ne oluyor? Ha, bunu mu araştırıyordu bizim Sega Anderson ismindeki FBI ajanı olan karakter? Herhalde bu örgütü araştırıyorlardı çünkü oyunun hikayesiyle ilgili öyle bir şey duymuştum. Ağacın tarikatıyız diyor. Gece gece avlanırız demeye çalıştı herhalde. Anlaşılan oyundaki düşmanlardan birkaçı bunlar olacak. Et yürü diyor. Koş. Ha, et dediği oymuş. Alan Wake 2. Tamam. Şimdi herhalde Sega Anderson'a geçeceğiz. Oyunu kaydediyor. Ve burada oyundaki aktörler
Hey, kiddo. How are you?
I'm good, Mom.
nasılsın diyor.
How are you?
This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan.
Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened?
Just work stuff.
Ne oluyor diyor.
Right.
İnsanlar öldürülüyor falan da sadece iş diyor bu da.
Mom and Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good.
No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both.
This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much.
Logan? I will. Bye, kiddo.
Şu Casey de zaten Sam Lake'in canlandırdığı bir karakterdi.
Logan thinks you should try cheering up.
Snarky kid. Wonder where she gets that from.
It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town.
Tesadüf olamaz değil mi? Diyor.
Feels like the killer's leaving us a message.
Başka bir bedenin ortaya çıkması. Nerede orada kaçırdım onu.
Glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley.
Benimle bu vakada çalıştığın için memnunum diyor.
Take me, think of me as backup.
Okay.
Here we are, Cauldron Lake.
Evet, buradayız. Cauldron Gölü, bekle. İlk oyunun geçtiği gölet miydi o sanki?
Time to get to work.
Harbiden de o. İlk oyunda da olan gölün aynısı. Yine spoiler olmasın bir şey diyecektim de.
A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy?
Birisinin burada olması gerekiyordu. Bize
Eaten by a bear?
crime scene ne derler?
I'll check out that map.
Cinayetin gerçekleştiği alanı göstermek için Find the deputies, polisleri bulmamız gerekiyor.
Worth memorizing before we get swallowed up by the trees.
Map, Nightmare Territory diye bir trophy verdi. Haritayı da böyle görebiliyoruz.
I think I...
Peki. Neredeyiz biz şimdi? Buradayız. Parking lot, rental cabin vesaire vesaire. İyi, gidelim.
Quit your belly aching.
Silah var mı bu arada? Yok herhalde şimdilik.
Just how the cookie crumbles.
Şuradan polisler.
Hey, over here.
Aynen.
Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case.
Casey mi bizim patronumuz yani?
You're half right, Anderson.
Saga Anderson. I'll be leading this case.
Ha, Saga yönetiyormuş.
Seems you already know my partner, Alex Casey.
Ortağı da Alex Casey'miş.
Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that,
Neyse.
The federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, <laughs> down at the crime scene.
Ortağı da oradaymış cinayet mahallinde.
He's not what you call the sharpest axe in the shed.
Any witnesses to the crime? Tanık var mı?
Were there any witnesses?
Tanık var mıydı?
Yeah, a couple out-of-towners.
Evet.
I wonder what they were doing sneaking around the woods at night.
Burada gece ne yapıyorlarmış onu merak ediyorum aslında diyor. Baya şüpheli diyor öbürü de.
Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry.
Alt yazıları çok hızlı geçiyor.
Sheriff Breaker took them back to town a while ago.
Tamam, cesede bakalım.
I want to see the body. How do we get there?
Nasıl gidiyoruz oraya?
Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store.
Tamam. Yokuştan aşağı ineceğiz.
You can't miss it.
Göletin oralarda kaçırmazsınız diyor.
Everything's been closed since the area was fenced off.
Kaçıramazsınız diyor.
The store, the campground, all of it.
Tamam, o da bekliyormuş orada, onlara orasını gösteririm diyor. Meet Deputy Thornton at the General Store.
Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far.
General Store'da bekliyormuş bu arada bu.
Make sure I'm seeing the clues clearly.
Nerede Hill dediği yer? Buradan mı? Bir yokuş olması gerekiyor çünkü.
I need to think through the facts of the case.
Case board. Ha, görebiliyor muyuz buradan? Bekle, o.
The Mind Place.
Ne?
My version of the Mind Palace technique.
Ha, Mind Place dediği yer burası mı oluyor?
To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case.
Burada
Using each field office as a model in my head.
clue ne derler ona? Delilleri bir araya getiriyor.
The facts are on the board. Everything we know about the previous murders.
Daha önceki cinayetler hakkında bildiklerimiz vesaire diyor.
Worth taking another look.
Çık tamam.
I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it?
Ha, oyunu durdurmuyormuş yani Mind Place'e gitmek.
We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now?
Look, Anderson, you're a better detective than I am.
Benden daha iyi bir dedektif olduğun için seni başa geçiriyorum diyor kısacası bu da.
You crack cases that have the rest of us baffled. I don't want to slow you down.
Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case.
Emekli olmayı mı düşünüyorsun diyor.
Mm-hmm. Real funny, Anderson.
Çok komik Anderson. <laughs>
Stairs are out. You okay to jump down?
I'm not that old.
O kadar da yaşlı değilim diyor. Aşağı atlayabilir misin dedi de. Neredeydi?
Fucking nature.
Doğayı sevmiyor anlaşılan.
Give me a headache.
Bana başımı ağrıtıyor diyor.
There's too much sky.
Çok fazla gökyüzü.
Not a bad place to get murdered.
If getting back to nature is your thing.
Öldürülmek için kötü bir yer değil dedi bu da.
Damn, should have brought an umbrella.
I like the rain. The only thing around here that feels like home.
You think the local law had the sense to put up a tarp?
Here together at the murder site.
If they did, next coffee's on me.
Want to swap?
General Store burada.
Hey!
Deputy Thornton, I take it.
That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store.
Peki.
Come on, I'll show you.
Arka tarafındaymış ceset.
So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob.
You forgot the UFO cover-ups.
What? Those are real? You guys heard?
Boş yapıyor bu. Evet, ceset burada. Şununla mı konuşmamız gerekiyor? Yo, araştır diyor.
Now this is the scene of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff.
Thanks, Deputy.
No tarp. You owe me a coffee.
Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders?
Peki cesetten başlayalım diyor.
Step one, examine the corpse.
Tamam, cesedi incele. Nasıl? Cauldron Lake Murder Scene. Tamam, bunu yerleştir buraya.
Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence?
Incised stab wound. Chest cut open. Heart removed.
Kalbini çıkarmışlar diyor.
Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. The killer left the heart right next to the body.
Kalbini çıkarıp şuraya koymuşlar. Tamam, şimdi bunları da yerleştirebiliyoruz herhalde. Nasıl? Yani şöyle tamam, D-pad denmiş. <laughs> Telefondan baktım az önce de. Şuraya bıraksana.
Doesn't make sense. That's it.
Ha, şöyle tamam oldu.
Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind.
Diğer cinayetlerle alakalı diyor.
More clues to work with. This makes 4 murders that we know about.
Peki. 4 tane cinayet varmış şimdiye kadar. Katille ilgili daha fazla şey öğren, bir de kurbanla ilgili daha fazla şey öğren. Çık.
Who killed him?
Ne bileyim.
Need to find more clues.
Daha fazla ipucuna ihtiyacımız var diyor.
Multiple people were here. Multiple killers?
Birden çok mu katil var diyor burada da. Burada ayak izi var. Bekle, burada araştıracak.
Large amount of blood on the table. The victim died here. The victim is?
Kimliğini tespit edebildin mi diyor.
Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago.
FBI'danmış. 13 yıl öncesinde kasabaya gelmiş.
I haven't heard a word about him since. Well, until now.
Onun hakkında şimdiye kadar başka bir şey duymamıştık diyor.
Robert Nightingale?
Robert Nightingale.
Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters.
So you knew our victim.
Well, I didn't recognize him in his current state.
Biliyordun öyleyse şeyi, kurbanı.
But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together.
Hiç birlikte çalışmamıştık ama biliyordum onu diyor.
After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that.
Onun ortağı da öldürülmüş. 2010'dan beri kayıp mı yani?
Nightingale went missing 13 years ago, 2010.
The same as all the other victims.
Diğer kurbanlardaki gibi.
Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year.
Probably something this town wants to forget.
So what happened to Nightingale after the Bureau let him go?
Kovulduktan sonrasında ne oldu?
I only know the rumors.
Sadece söylentileri biliyorum.
Depression led to booze, booze led to paranoia.
Depresyona girmiş, içkiye vurmuş vesaire.
He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here.
I bet there's more to that story.
Hayaletler görmeye başlamış diyor.
But no happy ending.
Şurada da sanki bir şey var bu arada, bekle. Bu ne?
Someone was drinking beer.
Birisi bira içiyormuş.
They spent time here, waiting.
Burada zaman geçirmişler, beklemişler.
Someone left in a hurry, knocked the tripod over.
Ha, tripodmuş.
Was it for a camera? I think that's everything. For now, at least.
Kamera için miydi o tripod falan diyor.
Mm-hmm. Anything clicking yet?
Not sure. Was he killed here or brought here after? Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago.
Eski FBI ajanı Bright Falls'a 13 yıl öncesinde gelmiş. Şunlar da katillere. Tamam.
Boot prints indicating multiple killers.
Birden fazla çok katil olduğunu gösteriyor diyor.
Quite the party.
İlk bakış videosu için bu kadarlık yeter. Videoyu eğer ki beğendiyseniz beğenebilir ve bana destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.